Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Bu aralar biraz yoğunluğumuz var. Bundan dolayı hepinizden özür dilerim ama hepinizle tek tek asistanım ilgilenecek ve cevap verecek. Gecikmelerden dolayı da dediğim gibi özür diliyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi neyse haliniz o çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Oo, yüreği pare pare olmuş. Evet sevgili dostlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet dostlarım, dipte gördüğüm bayağı bir sıkıntılarımız olmuş. Yalnız hala bu sıkıntılar geçmişten gelen sıkıntılar olduğu için ama hala bu aralar uğraştığınız bir şey. Yani sanki önünüze gelen bir olayla hala uğraşıyorsunuz. Sanki böyle ya geçmişte bir hakkın yenmiş ya öfkeli olduğun birisi var hala kafandan atamadığın ya da geçmişinden gelen birisiyle bir araya gelip sonra ne olduğunu anlamayıp dağıldığın bir şey de olabilir arkadaşlar. Yani burada bir kızgınlık var, öfke var ama üstte de küçük bir kalp var arkadaşlar. Yani bu kızgınlık, öfke bu kişiye karşı da olabilir. Ailenden biri olduğu için ben bunu affedemiyorum. Yani benim kardeşim, anam, babam, amcam bana bunu nasıl yapar gibi, yani ya da eltim, yani ben ona bu kadar iyilik yaptım, oldu bu oldu gibi bir şey de olabilir arkadaşlar. Yani buradaki kızgınlığınız kalbinizi de kıran bir kızgınlık. Yani bu öfke bu şekilde diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada iki tane yol var arkadaşlar. Yalnız bu yolun başında birinin kuş var. Yalnız yolun biri yarım kalmış bakın. Bir haberle birlikte bir yola çıkılacak ama biraz zaman var. Çünkü böyle yol biraz eğri büğrü gidiyor arkadaşlar. Burada kuşumuz bekliyor. Ama sonuçta bir şekilde o haberle birlikte o yola gidilecek. Üst tarafı ferahlıyor çünkü. Belki zorluklarla, belki maddi zorluğunuz var, zorlandığınız bir yol ya da haber bekleyip gelmeyen bir yol, bu konuda zorlanmış olabilirsiniz ama bu yola gidiliyor ve ondan sonra da rahatlama oluyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir insan var. Önünüzde böyle duvar gibi durmuş. Bir konuda, bir iş hayatınızda ilerlemenizi istemeyen ya da aile içinde ya işte onlar yapıyor biz yapamıyoruz, onlar alıyor biz alamıyoruz, ya bak araba almışlar, bak ev almışlar ya da ya bunlar nasıl başarıyor, nasıl tatile gidiyor, nasıl geçiniyor gibi gibi böyle sizin önünüzde durup bunları hasetlikle yapmanızı istemeyen birisi, anladın mı? Burada bu duvar hasetlik duvarıdır arkadaşlar. Yani biz yapamıyoruz, biz de aynı kazanıyoruz, o nasıl yapıyor gibi. Demek ki onun bereketi yok, hasetlik yapıyor çünkü sevgili arkadaşlarım. Yani burada sana duvar olmuş ya da İşinle alakalı ilerlemeni istemeyen bir kişi de olabilir. İşini büyütmeni istemeyen, seni yükseklerde görmek istemeyen bir kişi de olur sevgili dostlarım. Bu öyle bir insan da olabilir. Seni çekemeyen bir insan da olabilir bu sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada bir kişiye çok fazla böyle göklere çıkarmışsın. Çok değer vermişsin. Hala da veriyorsun inanılmaz bir şekilde. Ama bu verdiğin değerin karşılığını alabiliyor musun? Yani onu göklerde tutuyorsun. Her şeyle ilgileniyorsun. Oh, maddiyatla sen, maneviyatla sen, işle sen, güçle sen. Orada dursunlar. O hiçbir işe yaramasın. Bakın kadın ya da erkek demiyorum bunun için. Anladınız mı? Ama sana destek olmayan ama senin hala onu göklere çıkardın. Verdiğin sevgiyi belki alamadığı bir insandır bu ama vazgeçmiyorsun. Hala onu böyle yukarıda tepende taşıyorsun. Taşı bakalım bir gün bir yardım istediğinde bakalım sonuç ne olacak, merak ettim ben de şimdi. Evet dostlarım, burada bakın karşında böyle bir insan var. Ama bu insanın bedeni sana dönük, yüzü arkaya dönük. Yani bu insan şöyle söyleyebilirim sana, gelmek istiyor ama kafası bir yerde ya da gelemiyor. Yani ya sorumlulukları var gelemiyor, anladın mı? Ama vücudu, ayakları sana doğru. Ama sanki arkadan onu bir olay, bir şey çekiyor, bırakmıyor, gelmek istiyor, gelemiyor. Ya da bu sensindir, gitmek istiyorsun, gidemiyorsun. Yani bütün kalbin, yüreğin, ayağın her yer o tarafa doğru ama kafanda olan belki sorumluluğun, belki dur bunu da yapalım, dur şunu da yapalım dediğin bir şey olabilir dostlarım. Hani bunun için daha sanki zamanı gelmemiş ya da gelemiyor ya da gidemiyorsun arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada bakın bir ustalık marifeti olan birisi. Yani elinde bir makas var. Ben bunu ustalık. Bu makas ille terzi değil. Anladın mı? Oto tamircisidir, kuafördür. Yani her şeydir. Mesleği olan bir insan mesleğiyle ilgili bir yolu açılacak. Burada bir kabiliyet, bir yetenek, bir tasarım, anladın mı? Bir işle ilgili bir önderlik. Bu şekilde de olabilir. Yani mesleğiyle ilgili yol göstericilik. Yani o konuda öğretmenlik. Bu şekilde yani böyle bir tekrardan mesleğiyle ilgili mesleğine bir dönüş yapacak olan birisi olabilir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada cübbeli birisi var. Cübbeli olduğu zaman, yani üstüne forma olan birisi olduğu zaman ben devletle olan işinizin hallolacağını ya da avukatlık olan bir işinizin hallolacağını, yani çünkü cübbe gördüğüm zaman ya da bir mahkemeniz varsa, herhangi bir şeyiniz varsa bunda haklılığınızı ispatlayacağınızı, yani size doğru bütün adaletin döneceğini söyleyebilirim. Ya da böyle bir uzlaştırıcıyla falan bir işiniz var ya da cezaevinde olan birisi var, bilemiyorum ama hakkın, hukukun sizden yana döneceğini, bu konuda bir şans elde edeceğinizi de söyleyebilirim. Cübbeli insan, yani kazanacağınız Bir mahkemeyi ya da devlet kapısında olan bir işinizin güzel sonucunu verebilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada şöyle söyleyeyim size. Bir kalp var. Yalnız kalbin üstünde böyle saplanmamış ama yanında duran bir bıçak duruyor. Sanki birine karşı öyle bir kalbiniz kırılmış ki. Yani sen o bıçağı benim kalbime sokmadın. Ama beni üzüyorsun. Anladın mı? Yani bu kalp yalnız seni bekliyor anlamı da olabilir. Yani orada giden bir insanı ya da beklediğiniz bir insanın haberinin gelmesi. Bakın kadın erkek değil sakın. Sonra demeyin bana abla yalnız kadınlara bakıyorsun. Öyle değil. Sen de yol bekliyorsundur. Erkeksindir. Anladın mı? Yani bunun gibi kalbini kırmıştır. Tam her şey olacakken birden bozulmuştur. Bu da olabilir. Anladın mı? Ama o kişinin senden uzaklaşmasının bir nedeni var. Bir neden var. Yani bu neden aslında böyle şeyleri de söylemek istemiyorum ama şimdi söyle abla söyle abla diyeceksiniz. Bu neden yani o da karşıda duruyor. Onun aslında kalbi nasıl söyleyeyim size avucunun içinde. Ama onu engelleyen bir şey var. Bakın onu engelleyen bir şey var. Bakın şurada göstermek istiyorum. Görüyor musunuz eski yazılar? Yani bunu gördüğüm zaman sanki orada o insana yapılmış bir şey var. Ya da uğraşılıyor. Ya da onun gitmesini istemeyen insanlar olabilir. Anladın mı? Yani orada belki seni yalnız bırakmasının sebebi bu olabilir. Yani bu şekilde olabilir. Ya da evlisindir, her şey yolundadır. Belki hani beni dinleyen bir annedir, çocuğun evlidir, her şey yolundadır ama ya ne oluyor? Bunlar bozuldu, bunlar kötü oldu ya da kendin evlisindir. Ya bu böyle değil de, bu kadın böyle değil de, bu adam böyle değil de. Şimdi ne oluyor? Arkadaşlar öyle şeyler oluyor ki hayatta yani ayırabiliyorlar, uzaklaştırabiliyorlar. Anladınız mı? Yani bu göze de gelebiliyor, göze perişan edebiliyor insanı ama burada yazılar çıkıyor. Yani bir şey yapılmış olabilir. Bununla ilgili tedbirlerinizi almanız gerekiyor. Bu hanenin içi bu kadar niye dağıldı? Bir yere kadar götürdüm belki 20 sene, belki 5 sene, belki 3 sene. Ne oluyor şimdi? Bu insan böyle değildi. Niye bu kadar değişti? Huyu suyu değişti. Değiştirirler işte. Değiştirirler. Yani değiştirirler. Öyle söyleyeyim size. Evet sevgili dostlarım, çok yakın zamanda güzel bir olay yaşayacaksınız. Sevineceğiniz, mutlu olacağınız, ailenizle bir araya geleceğiniz, böyle bir karar alacağınız, birbirinize destek olacağınız güzel bir olay yaşayacaksınız sevgili dostlarım. Bir de burada şöyle söyleyeyim, bir kelepçe görüyorum. Bir kelepçe. Kelepçe Denetimlisi olan biri mi var? Cezaevinde olan biri mi var? Ya da kendini bir yerde istemediği halde orada durmak zorunda olan, sanki böyle el ayağa bağlanmış, kelepçelenmiş gibi, anladınız mı? Bu şekilde de olabilir. Yani ben bunu bu şekilde de görebilirim. Ama kelepçe gördüğüm zaman zorla bir zorlama ya da bir denetim, birinin böyle kendi her istediğini yapar ama senin hiçbir şey yapmana izin vermeyen, anladın mı? Dominant, inatçı, agresif, böyle bir insanın yanında olabilirsiniz. Yani kurtulmak istiyorsundur, gidiyorsundur ama peşinden geliyordur, bırakmıyordur. Kelepçe. Yani bu şekilde görüyorum ama bakın bu kelepçenin üstünde iki tane ayrı yol var. Yani bu yollar temiz. Eğer kelepçeli biri varsa yolları açılıyor. Anladınız mı? Yani ama kendi karar vermesi gerekiyor. İki tane temiz yol var. Bu kararı verirse ancak kurtulur. Yoksa kendini kelepçeli olarak hisseder. O şekilde de hayatı devam eder. Ama inşallah bu bir kurtuluştur arkadaşlar. Bu gördüğüm, çünkü temiz yolları var. Evet arkadaşlar bakın. Görüyor musun? Bir kişi burada, bir kişi burada. Aralarında bir kişi daha var. Gözükmüyor. Kendini saklıyor. Üçlü ilişki yaşayan kim? Biri üçlü ilişki yaşıyor. Biri burada, biri burada ama erkek bu dışarıdakinin biraz daha yanında. Buradaki kendini boşlukta hissediyor, yalnız hissediyor, kırgın hissediyor. Yani biri için bir terk ediş mi oluyor, ne oluyor? Yani ya da üçüncü ilişki siz misiniz? Anladın mı? Erkek sizin yanınızda gözüküyor ama diğer tarafta boşlukta kalmış. Eğer böyle bir şey varsa Allah muhafaza ki olmasın, ben asla öyle bir şeyi ne tercih ederim ne onaylarım ama burada bir konuşma olacak, ciddi bir konuşma olacak ya da böyle şüphelendiğiniz bir şey gün yüzüne çıkacak ya da yakalandınız, geçmiş olan. Yani üçüncü şahıs etkili bir şekilde kendini belli edecek. Yani kadın ya da erkek saklasa da üçüncü şahıs durmuyor. Durmuyor yani, kendini bir şekilde belli etmeye çalışıyor. O kişiyi yanında istiyor. Yani bu böyle bir olay varsa gün yüzüne çıkacak. Üçlü bir ilişki gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Ne diyeyim? Her şeyin bir bedeli vardır bu hayatta. Ben hissettiğim, gördüğümü söylerim. Evet arkadaşlarım bakın burada bir koç var arkadaşlar. Bir niyetiniz, bir dileğiniz, bir adağınız mı var? Bir koç var. Şu işimi yaparsam şunu yapacağım. Yani bu ille koç keseceğim anlamında değil işte ne bileyim şunu yapacağım, bunu yapacağım, yetim giydireceğim, birine bir şey dağıtacağım, püskürt dağıtacağım gibi gibi. Ama burada bir adak görünüyor arkadaşlar. Eğer böyle bir adağınız varsa lütfen kesin. Bu sizin önünüzü, yolunuzu engeller. Yani hayatınıza bir dur der. Anladın mı? Yani biraz Önün yolun açılsın istiyorsan, bereketin açılsın istiyorsan bu adağını yerine getirmen lazım. Lütfen büyük büyük de böyle adaklar yapmayın arkadaşlar. Yani kendi imkanınıza göre lütfen böyle şeyler yapın. Evet arkadaşlar, burada bir iş, bir personel, bir olay, bir yükselme, bir siz mi personel alacaksınız ya da işte bir yere başvurdunuz, yani bir vasıf görüyorum. Çünkü burada bir işe giriş görüyorum, bir rahatlama görüyorum, bir ferahlama görüyorum. İnşallah iş yeriniz vardır. İşçi alırsınız, bir sürü yani daha da insanlara faydanız olur ya da bir iş başvurusudur. O başvurunuz kabul olur sevgili dostlarım. Bunu da böyle görebilirim arkadaşlar. Evet dostlarım, burada bakın böyle sizi çantada keklik gören birisi var. Oh, seni elde etmiş sanki, böyle oturtmuş, ondan sonra ilgi alaka elde edene kadarmış. Sen onun için sevdiğini de göstermişsin ona, bütün duygularını da göstermişsin ona. O seni çantada keklik görüyor şu anda. Sen de ne yapacağını, ne edeceğini bilemiyorsun. Evet, bu şekildesin şu anda. Telefon numaramı verdim videonun başında. Lütfen asistanıma ulaşın. O senin çantada keklik görenle bunun hakkında bir görüşelim bakalım. Nasıl geri geliyor koşa koşa tıpış tıpış. Yani böyle bir şeyiniz varsa, gerçekten o kişiyi istiyorsanız asistanıma ulaşın. Bakın kaç günde geri geliyor. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.